Selamlar değerli dostlar. E-Devlet üzerinden doğalgaz aboneliğinizi nasıl sorgulayabilirsiniz, öğrenebilirsiniz bunu göstereceğim. Şu an ana sayfadayken hizmetler kısmına gelip burada firmaları seçtikten sonra sağ üstteki doğalgaz kısmına tıklayacağız. Burada ilk olarak bulunduğumuz veya hangi ildeki bu aboneliği sorgulamak istiyorsak o ili burada seçmemiz gerekiyor. Burada sizler dilediğiniz ili seçebiliyorsunuz. Daha sonra burada şu anda gördüğünüz gibi doğalgaz aboneliği sorgulama, fatura sorgulama, abonelik sözleşme başvurusu, işte sözleşme fesih başvurusu burada bu kısımda yer alıyor. Burada sizler doğalgaz aboneliği sorgulama kısmına tıkladığınızda burada herhangi bir şekilde bulunduğunuz ildeki veya işte sorgulamak istediğiniz ildeki doğalgaz aboneliğini görüntüleyebiliyorsunuz, öğrenebiliyorsunuz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım yer alıyorsa yorumlarda yazarsanız sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.